Skoda Rapid 1.6 cay motor, Volkswagen grubunda kullanılan motorlardan. EGR açık kaldığı zaman araç çalışmaz. Çalışır hemen istop eder, gaz yemez. Bunu nasıl kontrol edebiliriz? Biz şu anda EGR borusunu söktük burada. Ahmet Ustam çalıştır. Şu anda EGR borusu açık kaldığı için EGR kanalından şu anda havayı veriyor. Bunun takılı olduğunu düşünürsek buradaki egzoz gazı emme manifolduna girecek ve arabayı stop ettirecek ve araç çalışmayacak. Bu şekilde olduğu zaman araç çalışmayacak. Emme kapını boğacak. Aleykümselam. Bunun için ne yapacağız? Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Bu EGR borusunun altında şöyle bir conta var. Biz şöyle bir şey takarak EGR borusunu kapatacağız ve oradan hava çıkışı olmayacak. EGR'yi iptal etmiş olacağız. Fakat bunu yazılımsal olarak da mutlaka kapatmamız lazım. Yoksa arıza lambası yakar ve motorun gücü düşer.